Bu sene yine yabancı hakem konuşuluyor. Ya ben her sene Türkiye futbolunda yabancı hakem tartışması konuşması olmayan bir dönem görmedim. A- ama bu sene galiba olacak gibi de duruyor.
E alsınlar iki üç tane yabancı hakem.
Yani çünkü tartışmalara falan bakıyorum artık şeye, yani herkesin ortak buluştuğu nokta bir yabancı hakem konusuna gidiyor gibi gözüküyor.
Ben ee, şöyle düşünüyorum. Hakem arkadaşların ee, oyunu yönetirken mesela futbolu futbolu bilmiyorlar. Öyle bir sıkıntıları var. Hakemliği biliyorlar da futbolu bilmiyorlar. Yani hangi pozisyonun faul olduğunu oyuncular sürekli çünkü kendini yere atıyor. Sürekli ceza alanı içinde artık VAR çıktıktan sonra bakıyorsun herkes yumruk yemiş gibi yerde ceza alanı içerisinde. Hani VAR'a gitsin pozisyon diye. Orada hakemlerin işi gerçekten çok zor. Doğal olarak VAR'a güvenip VAR'la hareket ediyorlar. Bunlar çok normal ama hakemliği bilmekle futbolu bilmek çok farklı şeyler bunlar. Mesela İngiltere'deki hakemler öyle değil. İngiltere'dekiler futbolu da biliyorlar. Ve hakemleri bence Futbol Federasyonu daha yüzde yüz koruma altına almalı. yüzde yüz koruma altına almalı. Çünkü hakemler koruma altında değil. Yani hakemler eskiden de hatırla işte hakemler o bıraksın bu bıraksın millet hakemliği bırakıyor. Öyle hakemlik olur mu yani?
Habire bir düdük astırma peşinde değil mi?
E yani hakemler güçlü değil ki zaten. Hakemler güçlü olsa zaten bunlar olmaz. E bunu da yapacak zaten Futbol Federasyonu var.
Bir de bence takımlar, camialar da çözmüşler bunu. Yani bütün e, büyük camialar, yani hiçbirini ayırmadan söylüyorum, gayet sezon başlar başlamaz bir şey, yani bir hakem baskısı kurma üstüne bir strateji kuruyorlar. Yani Fenerbahçe geçen hafta beş tane gol attı. <laughs> Maçtan sonra çıkıp Fenerbahçe şeyi e, sevgili yönetici arkadaşımız Selahattin bayağı bir şey yaptı böyle. Yarın Fenerbahçe başkanı konuşma yapıyormuş, açıklama yapıyormuş falan. Yani sırf Fenerbahçe'de değil, herkes yapıyor bunu.
Ben bir maçın ben bir maçtan Cüneyt Çakır bizim bir maçı yönetiyordu çalışırken. Ee, bizim statta oynuyoruz. Cüneyt Çakır'ın yardımcısı geldi. Onunla muhabbet ediyoruz. Dedim ki ya sana bir şey soracağım. Buyur hocam dedi. Ben sizin üç gün önce Şampiyonlar Ligi'nde yönettiğiniz maçı seyrettim. Burada yönettiğiniz maçı seyrettim. Ya iki maçın birbiriyle hiç alakası yok. Orada aslan gibi maç yönetiyorsunuz. Burada iki üç tane düdük çalıyorsun ya doksan dakika boyunca. Sürekli düdük çalıyor. Sürekli oyunu durduruyor. Ya dedim ki niye, neden böyle maç yönetiyorsunuz burada? Şampiyonlar Ligi'nde böyle yönetmiyorsunuz. Ama burada böyle yönetiyorlar. Yani bu demek ki burada şartlara uyuyorlar, sisteme uyuyorlar. Yani taraftarın o veya medyanın ağır eleştirilerine maruz kalıyorlar. Yani hakemleri biraz korumak lazım ya. Tabii ki hata yapıyorlar. Çok hata da yapıyorlar. Yeri... Ama zaten bu oyun hatalar oyunu. Hatalar oyunu bu.
Benim de anlamadığım ne biliyor musun hocam? Geçen bir yerde tartışma da vardı bununla ilgili. Hatta bir denk geldim ben. Ee, şimdi Türkiye futbolunun yetiştirdiği en büyük hakem kim? Tüm zamanların.
Kim?
Cüneyt Çakır. Daha büyük kariyer olan biri var mı?
Var Halil Umut Meler var bir de.
Ay abi, adam Şampiyonlar Ligi finali falan yönetti. Yani Cüneyt Çakır çok büyük bir kariyer.
Bence de iyi hakem.
Yani, yani kariyer olarak kağıdın üstüne baktığında Cüneyt Çakır bir numara. Cüneyt Çakır neden şu an Gürcistan'da M H K başkanı ve Türkiye'de değil?
Ee, bir şey ya şimdi bir şey söyleyeceğim söyleyemiyorum.
Söyle ya.
Ya Türk milli takımın başına nasıl Stefan Kuntz geldi hocam? Ben de sana onu sorayım o zaman.
Yani mesela Türk
Sen, Cüneyt Çakır madem M H K'nın başına geçti. E Stefan Kuntz senin milli takımın başına geçti ya. Onu anlat.
Yok, Cüneyt Çakır geçmiyor, geçemiyor. Yani mesela ondan sonra bakarsanız mesela Fırat Hoca var. Fırat Aydınus iyi hakemdi.
Bence de çok. Benim en, benim birinci hakemim Fırat Aydınus.
Benim hiç tartışmasız birinci hakemim Fırat Aydınus ama
Niye biliyor musun? Bak ben Fırat Aydınus'a niye güveniyorum biliyor musun hakemken? Güveniyordum daha doğrusu. Hata da yapsa gördüğünü çalıyor. Gördüğünü çalıyor. Hata yapabilir. Yanlış karar da verebilir ama inanıyorsun hakeme. Gördüğünü çalıyor. Diğerleri öyle değil. Bir...
hı, Cüneyt Çakır da dahil.
Ya Cüneyt Çakır'ı şeyin içine koymuyorum ama.
Ben Cüneyt Çakır şu yüzden söyledim. Kağıdın üstüne baktığında kariyer olarak Cüneyt Çakır uluslararası anlamda Türkiye'nin yetiştirdiği en itibarlı hakemdi. Şimdi bu adam nasıl abi Türkiye'de M H K başkanı değil?
Tamam doğru.
Gürcistan'da ne işi var? Neden burada değil bu kariyeri varken? Yani ülke futbolundaki algının ve durumun geldiği yere bakar mısın? En iyi markalarımız burada değil. Hani oyuncunun olmamasını anlarım. Yani Arda Güler'sen tabii git Real Madrid'de oyna ama hak...
Söylemiştim geçen sene nereye gideceğini.
Evet sen söylemiştin ya. Gerçekten söylemiştin biliyor musun?
Ee, söyledim.
Bilerek mi söyledim bunu?
Bilerek değil hocam. Benim geleceğim parlak değil. Orada sorun var biraz.
Takıldım.
Geleceği görebiliyorum ama parlak değil benimkisi. Ya orada bir sıkıntı var bende. <laughs> Yani görme huyum var ama parlaklıkta sorun var.
Bak şey diyor herkes, Halil Umut Meler'i bir, bir daha maçımızda istemiyoruz dedikten bir hafta sonra bizim maçımıza verdikleri için söylüyor hoca diyorlar.
<laughs> Herhalde canım, espri yapıyorum. Ya Türkiye Futbol Federasyonu M H K onu da yaptı biliyorsun değil mi? Evet. İkinci hafta tekrar aynı hakem bizim maça verdi. İkinci hafta tekrar aynı hataları yapıp tekrar bize maç kaybettirdi. Teşekkür ediyoruz bu arada M H K'ya, Federasyona. Böyle bir uygulamayı ilk bizde uyguladığı için. Ya böyle bir uygulamayı ilk bizde uyguladı. Benim antrenör olduğum takımda uyguladığı için teşekkür ediyorum özellikle. Bunun devamını bekliyoruz.
<laughs> Devam.
Milli takımda teknik direktör olmak için bir kriter olmalı. Biz öyle biliyoruz yani. Ben genç milli takımlarda oynadım, Ümit milli takımlarda oynadım, A milli takımlarda yıllarca oynadım. Ben buralardaki oynanan oyunu, psikolojiyi, oyuncunun maça nasıl çıktığını, hangi psikolojiye çıkma, çıktığını, devrede bir sıfır mağlupsun soyunma odasına girdiğinde ne konuşulması gerektiğini, hangi maçı nasıl kazanman gerektiğini, oyuncuya neyi vermen gerektiğini falan filan. Biz bunları zamanında çok gördük hocalarımızdan çünkü. Türk hocalarımızdan gördüğümüz için biliyorum. Yani biz doksan altıda şampiyonaya giden kadroda ben varım biliyorsunuz. Yani atıyorum İsviçre maçları, Almanya maçları, oralarda teknik direktörlerin yaptığı devre arası konuşmaları, maç konuşmaları, o maça nasıl çıktığımız, bunların hepsi, bu psikolojileri ben çok iyi bildiğim için söylüyorum. Yani yanlış anlama. Futbol Federasyonu karar merciidir. Montella'yı da alır, Stefan Kuntz'u da alır. Bana göre ikisini de ben hiçbir şekilde tasvip etmiyorum yani. Hiçbir şekilde. Hele Stefan Kuntz'u zaten hiçbir şekilde tasvip etmiyorum. Mümkün değil yani.
Neden?
Kariyer yok, hiçbir şey yok, antrenörlük yok, başarı yok, hiçbir şey yok mesela. Yani Türk milli takımında teknik direktörlük yapmak e, bence bu kadar kolay olmamalı. Çok mantıklı gelmiyor, bana mantıklı gelmiyor. Ya bu halkın sorduğu sorular bunlar. Bak ben sosyal medyadan binlerce mesaj alıyorum insanlardan. Hep bana bu soruları soruyorlar. Ya bu nasıl olabilir? Bu, bu kriter nedir? Ben bunun cevabını veremiyorum. Ben bilmiyorum ya. Sonuçta karar veren Futbol Federasyonu'dur. Bu beni ilgilendiren bir durum değil. Ben teknik direktörüm. Karar merci değilim. Bugün Futbol Federasyonu çıkar. Biz inandığımız hocayı aldık. Onumuzu, ona, onu, e, onunla yolumuza devam etmek istiyoruz der. Biz de deriz ki okey, anlarız bunu. Ama yani geleceği parlak bir hoca aldık. İşte Adana Demirspor'da çok başarılı oldu falan. Çok mantıklı değil bunlar. Adana Demirspor bu sene kaçıncı olur?
Bu sene üç ya da dört olur.
Ha. O zaman öteki öteki dönemde de Monte şeyi alsınlar, Kluivert'ı. Onun da geleceği parlak. Mantıklı mı yani? Yani bizim, yani inanamıyorum yani mesela halk, bu milli takım halkın takımı. Anladın mı? Bizim takımımız yani. Hepimiz biz milli takımlıyız. Hepimiz biz yani milliyetçi duygulara sahibiz. Biz duyguyla hareket eden insanlarız. Öyle mi? Bizim ülkemiz böyle. Biz böyle hareket, duyguyla hareket eden insanlarız biz. O yüzden bana çok sağlıklı gelmiyor. Bilmiyorum yani. Çok da yargılamak istemiyorum ama yani sorulması sorulan e, sorular çok basit. Milli takımda çalışmanın kriteri nedir? Geleceği parlak bir hoca aldık diyemezsin.
Orada hep şunu söylüyorlar kapalı kapılar arkasında. Deniyor ki ya bu bizim yerli hocalarımızı e, taraftar baskısı çok daha çabuk dağıtıyor. İşte Twitter, o bu falan filan, bir anda hocayı kaybediyoruz diyorlar. E, ondansa yabancı hocanın biraz daha adaptasyonu şey oluyor. Daha ko- şey kolay olmuyor da, pardon adaptasyon diyorum. Gördüğü hasar biraz daha kendini koruyabiliyor gibisinden bir takım yorum yapıyor. Bunu bu arada sadece şey söylemiyor bak. E,
Kendini nasıl koruyabiliyor ben sana söyleyeyim mi? Tazminatı alıp gidiyor hocam. Türkiye'de yaşamıyor çünkü. Çok güzel koruyor kendini. Tazminatı veriyorsun, ülkesine gidiyor. Çok basit. Niye? Çünkü biz tazminat almıyoruz. Biz Türk'üz çünkü. Türkiye'de çalışıyoruz. Ben hayatımda çalıştığım hiçbir takımdan tazminat almadım.
ama Türk hocalarda da var canım alan.
Ben almadım.
Ya sen almadın evet de.
Hiçbir kulüpten almadım.
Sen Beşiktaş'tan da almadın değil mi?
Hiçbir yerden almadım ben tazminat. Hiçbir kulüpten almadım. Benim kontratlarımda zaten tazminat maddesi yok.
Ama normalde hakkın değil mi bu?
Hakkım ama almıyorum ben yani.
Ya ben şimdi ama yani,
Ha ben mesela Almanya'da çalışsam alırım. Niye? Çünkü Türkiye'de yaşıyorum ben. Uçağa binip Türkiye'ye geliyorum. Bana ne Almanya'dan? Bana ne İspanya'dan veya Fransa'dan veya e, Arap taraflarından. Beni ilgilendirmez ki. Orada kontratı da yaparım, tazminatı da alır gelirim. Biz Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'de e, bu işler çok hoş karşılanmıyor. Aslında mantıklısı almak, doğru söylüyorsun ama biz ülke insanı olarak işte farklı düşünüyoruz.
yok yok ben almak mantıksız falan demiyorum. Hiç almak mantıklı falan.
Dedin, bence dedin.
Hayır.
Dedin sanki.
Yerli hocalardan da alanlar var dedim.
<laughs> Ya alabilir, ona da ona da şey yapmıyorum, onu da yargılamıyorum. Herkesin bir çalışma tarzı vardır. O alabilir, öbürü almaz. Bunları yargılayamazsın ki, herkesin bir sistemi var. O sistem üzerinden gidiyor. Ama milli takımla ilgili yani bir Türk teknik direktör olarak e, bana dokundu. Yani hoca kimi almışlar etmişler. Çok ilgilenmiyorum. İstediğini alabilirler ama yani geleceği parlak bir hoca aldık. İşte Adana Demirspor'da çok başarılı oldu. Ligi dördüncü bitirdi. Ya bu kriterler maalesef Türk antrenörleri çok böyle e, aşağı düşüren konular. Demek ki Türkiye'de geleceği parlak bir hoca yokmuş.
E, milli takımdan tek
Buradan onu anlamış olduk.
e, milli takımdan bir teklif beklediniz mi?
Tabii ki bekledim. Niye beklemeyeyim? Ben o pozisyonda, o pozisyona gelmiş bir hocayım. O pozisyonda olabilecek bir teknik direktörüm. Orada çok rahat çalışabilecek kapasitem de var. Tabii ki bekledim. Yani her taraftan olduğu gibi oradan da bekledim. Ama bize bir teklif gelmedi, açık söyleyeyim. Hayırlısı olsun diyelim. İnşallah yeni hocayla milli takımımız başarılı olur. Biz her zaman destekliyoruz. Biz sorun yok.
Neden e, sana neden bir teklif gelmediğine dair bir duyumun oldu mu? Hani neden gelmemiş?
Yok.
Mesela neden
Yok. Hiçbir kimseyle ben konuşmadım bu konuyu. Ee, bir sürü projelerimiz de vardı aslında. Kendi hazırladığımız projeler vardı. Yani en azından bir konuşabilirlerdi, sorabilirlerdi, bizden bir tavsiye isteyebilirlerdi, bir proje, bir sunum yapabilirdik mesela onlara. Yine sen istediğin hocayı al ama çok enteresan. Yani çok enteresan şeyler oluyor ülke futbolunda. Ee, bilmiyorum, ben tabii şey değilim, karar merci ben değilim yani. Sürekli her mevzuda zaten Cumhurbaşkanı'nın ismini öne atıyorlar. O haberi var mı onun da bilmiyorum bu mevzulardan. Yani çok enteresan durumlar işte, yapacak bir şey yok.
Cumhurbaşkanı'nın yani Montella'nın getirilmesi kararını Cumhurbaşkanı sormamışlardır herhalde.
Bilmiyorum ben yani sürekli, çünkü sürekli öyle şeyler dolanıyor yani ortalıkta. Muhtemelen sormamışlardır ama işte sürekli oradan gittikleri için hani kimse bir şey diyemiyor öyle olunca doğal olarak. Ya bilmiyorum ne kadar <clears throat> katkısı vardır veya yoktur, onu bilemiyorum ama yani son iki teknik direktör herhalde tarihte iki tane yabancı hiç yok. Değil mi? İlk defa iki tane yabancı var.
Yok. İki, arka arkaya iki yok galiba.
Yok değil mi? Peki Lucescu geldiğinde hiç kimse eleştirdi mi?
Hatırlayamadım. Hayır ama Lucescu geldi abi.
E niye eleştirmedi kimse?
Ama çünkü bir, bir kariyeri var da yani öyle bir şey değil ki o.
E ben de onu anlatıyorum işte. Ya ben de deminden beri bu onu anlatıyorum yani. Lucescu gelseydi yine ben konuşmazdım. Fatih Hoca gelseydi yine konuşmazdım. Mustafa Hoca gelseydi yine konuşmazdım. O zaman konuşma hakkımız yok. Onlar zaten başarıları belli, seviyeleri belli. Tabii ki bu takımda çalışabilecek her türlü meziyetleri var. O zaman bir şey konuşmasın da olarak ama böyle olunca ya Türk hocalarını yetersizleştiriyorlar biraz. O benim hiç hoşuma gitmedi yani. Bana çok sağlıklı gelmedi o işler.
Türk e, milli takımda bu Montella'dan önceki dönemde Kuntz'un yaptığı en önemli hata neydi hocam? Neden e, bu performans, beklediğimiz performansı alamadı milli takım?
Ben Kuntz'un çok e, çok hoca olduğunu düşünmüyorum ya.
Nasıl?
Ya Kuntz'un bir hocalığı var mıydı ki buraya geldiğinde?
Adam yani isminin altında teknik direktör yazıyor. Sen düşünmüyorsun mu?
Abi herkesin isminin altına teknik direktör yazabilir. Sonuçta ne yaptığına bakıyorsun alırken. Hani nerede çalışmış, ne yapmış bilmiyorum, bir kariyeri var mıydı? Bir bakmakla bir baksınlar yani bir kariyeri. Ben zannetmiyorum.
Artık neye baksınlar, adam gitti, bakacak bir şey kalmadı artık.
E olsun, belki geleceği parlaktır. Sonra yine alırız. <laughs>
Ya ben şey teknik anlamda bahsediyorum.
İlk geldiğinde benim için şey dedi ya Kuntz, işte Sergen'in hoca olduğunu duyunca çok güldüm dedi. Hatırladın mı o konuşmayı sen?
Aa hayır.
Ya bilmiyor musun?
Hayır.
Ya ben Beşiktaş'taydım o zaman. Ee, şey dedi, Sergen'in hoca olduğunu duyunca çok güldüm diye bir açıklama yaptı ya. Ben sonra bana sordular. Ben dedim ki saçmalamış biraz. E, ne konuştuğunun farkında değil herhalde. Sonra espri yaptım falan dedi. Sonra yine espri yapmaya devam etti ama bir anda espriler durdu sonra.
Niye?
E işler kötü gidince espriler olmuyor öyle. İşler kötü gidince hemen.
Siz beraber oynadınız değil mi?
Bir dönem oynadık Beşiktaş'ta. Kötü bir insan değil, iyi de bir insan. Ama dediğim gibi Türk milli takımının hoca olacaksan bir şeyleri başarmış olman gerekiyor. Bir seviyenin üzerinde olman gerekiyor diye düşünüyorum. Biz öyle biliyoruz yani. Ya ben öyle biliyorum. Yani biz teknik direktörleri başladığımızdan beri buraya gelirken biz hep böyle geldik. Yani milli takım hocası en üst seviye hocalıktır Türkiye'de. Buraya gelmen için mutlaka bir şeyleri başarman gerekiyor. Yani bir Anadolu'da dördüncü, beşinci olup da milli takım hoca olamazsın. Bunun şeyi varsa, emsali varsa herkesten özür diliyorum. Eğer böyle bir emsal varsa.
Ee, milli takım performansına dair bir iki bir şey soracağım. Mesela Hakan Çalhanoğlu İtalya'da müthiş ama milli takımda aynı performansı göstermiyor diyorlar.
Çok farklı konular ya. Oyuncu konuları çok farklı. Tabii şu boyutu da var. Şimdi oyuncular hocayı eleştiriyor. Hoca oyuncuları eleştiriyor. Sonra federasyon başkanı hocayı eleştiriyor mesela maçlardan sonra. Şimdi biz yıllarca milli takımda oynadık. Biz böyle, biz böyle bir şey hiç görmedik yani. Bunlar televizyonun önünde, ekranlarda olacak şeyler değil bir defa. Bunlar gidersin içeriye oturursun, toplantı yaparsın. Gelir oyuncular, gelir hoca, oturursun, konuşursun. Eğer bir sorun, bir problem varsa bunu çözersin. Bunlar televizyonda halkın önünde konuşulacak şeyler değil. Bu burası milli takım ya. Halkın takımı burası bir defa. Sen buraya ister Manchester City'den gel, Liverpool'dan gel, Bayern Münih'ten gel. Nereden gelirsen gel, o formanı orada bırakacaksın. Buraya geleceksin. Burası Türk milli takımı çünkü. Ya bence en önemli tarafı bu. Maalesef bizim oyuncularda şöyle bir sorun var. O formalarla geliyorlar buraya. Yani o formaları bırakıp gelmeleri gerekiyor buraya. Çünkü burası başka bir yer. Ay yıldızı formayı giymek, ülkeyi temsil etmek, bunlar herkese nasip olacak şeyler değil. Onu bilmeleri gerekiyor bir defa. En başta e, sorun bu. Ama e, jenerasyonumuz iyi mi? İyi bence. Kötü bir jenerasyon yok. Bu jenerasyon belli bir seviyenin üzerinde her yerde mücadele edebilir. Ama şu tarafı da var. Takım olması gerekiyor. Takım.
Ne farkı var bunun? Yani bu bahsettiğiniz.
Ya bir milli takıma gittiğin zaman süreç kısa olsa da bir milli takım oyunu yaratmak zorundasın. Bir milli takım oyunu olmalı. Yani o maç en iyi oyuncuları seçip alıyorsun zaten. Öyle mi? Şimdi onu bu, bir gün onu oynatayım, onu orada oynatayım, bunu olmaz ya. Bir milli takım oyunu kuracaksın yani. Kafanda bir sistemi kuracaksın. Oyuncuları belirleyeceksin. Oyun üzerinden devam edeceksin. Her oynadığın maçta oyun üstüne koyarak gitmek zorunda. Yani bir gün üçlü oynayayım, bir gün beşli oynayayım, bir gün dört bir dört bir oynayayım, bir gün dört iki. Yani öyle şeyler milli takımda olmaz. Bir oyun kurgu oturtacaksın. Güveneceksin oyunculara. Oyuncularla devam edeceksin. Ha, performanslar iyi mi?
Tabii ki değil. Demin Hakan Çalhanoğlu sordun. Inter'deki performansıyla milli takımdaki performansının birbiriyle alakası yok.
Evet.
Ama hocam Inter çok başka bir takım. Hiç alakası yok. Ya Inter zaten iyi bir takım. Şampiyonlar Ligi finalini seyrettin herhalde.
Tabii.
City'den daha iyi oynadılar yani.
Evet.
Çok fizik kapasitesi çok yüksek. Çok koşan, mücadele eden, alanları daraltan, çok dar alanda oynayan çok güçlü bir takım Inter. Yani bunlar çok bambaşka şeyler. Burada Hakan'ın yapması gereken Türk milli takımına gelip sorumluluk almak. Ama saha içi sorumluluğu.
Hmm.
Şey sorumluluğu değil yani. Bu vır vır değil yani. Saha içi sorumluluğu, saha içinde gerekeni yapmalı. Milli takımda herkesi toplamalı. Kendi etrafında birlik beraberlik içerisinde o maçlara çıkmalı. O maçlarda oyuncular savaşmalı. Maçı kazanmak için her şeyi yapmalı. Zaten milli takımdaki en büyük sorun şu. Maç kazanıp kaybetmek çok önemli değil. Herkes kazanır kaybeder. Mücadele önemli. O duygu, o ruh hali önemli sahaya çıktığın zaman. Sen çık savaş mücadeleni yap. Kaybedersen kaybet. Bir sorun yok.
Bu sezonun en iyi takımı ligde kim sence? Galatasaray mı Fener mi?
Vallahi zor soru. Zor soru.
Beşiktaş mı ya da? Ama ben hani transferlere bakarak kadro şeyi anlamında, derinliği anlamında Galatasaray'ın Fener'in bize göre bir adım önde olduğunu düşünüyorum.
Yani tabii yani bir adım önde gibi görünüyor ama Beşiktaş'ın aldığı oyuncular da kötü oyuncular değil yani.
Tabii.
Premier Lig'den iyi oyuncular aldılar onlar da. Çok kötü oyuncular aldıklarını düşünmüyorum yani. Üst düzey oyuncular var evet ve bence Beşiktaş'ın biraz Şenol Güneş avantajı da var yani. Şenol Hoca avantajı da var.
Tabii kesin. En büyük avantajımız o.
Yani tabii sezonun ilerleyen zamanlarında ne olur bilemem yani, kim kazanır kim ne kaybeder ama yani Fenerbahçe Galatasaray ağırlığı görünüyor ligde.
Hmm.
Bayağı bir ağırlık görünüyor. Yani diğer takımların onları geçmesi yani olası ihtimal ama zor.
E, Ghezzal'ı Beşiktaş'a aldıran sensin.
Evet.
Nasıl, bu sene Ghezzal'dan umudun var mı? Geçen sene kötü bir sezon geçirdi çünkü.
Beşiktaş'ın zaten Beşiktaş'ın eğer Beşiktaş bir oyun oynayacaksa Ghezzal'a çok ihtiyacı var.
Tabii.
Ben onu söyleyeyim şimdiden. Yani Ghezzal'ın mutlaka iyi antrenman yaptırılıp bir an evvel doksan dakika yüz dakika maç oynayacak seviyeye gelmesi gerekiyor. Çünkü Ghezzal çok farklı bir oyuncu. Yani Ghezzal hem skoru yapan hem asist yapan, yani topu çok iyi kullanan, takımın oynamasında çok ciddi bir etken Ghezzal. Çok önemli bir oyuncu Beşiktaş için. Onun mutlaka bir an evvel o sahaya sağlam bir şekilde maç oynayacak, fizik güce sahip bir şekilde sahaya çıkması gerekiyor. En önemli oyuncusu bence Beşiktaş'ın.
Abubakar?
Ya o da önemli oyuncu ya. Bugün zaten santraforlar çok büyük takımların santraforları tartışılacak durumda değil. İşte Edin Dzeko desen, Icardi desen, işte Abubakar desen, şimdi Trabzonspor'un aldığı uzun santrafor da etkili.
Bu üçünün arasında en iyisi hangisi sence? Icardi, Dzeko, Abubakar.
Ya hepsinin kendine göre özellikleri var.
Üçü sana gelse hangisini alırsın? Üçünü de alma hakkın var, birini alacaksın.
Üçünden. Ama şimdi mesela Dzeko yaşlı mesela, yaşı çok yüksek. Abubakar'ın sakatlıktan çıktı, işte yani biraz sıkıntılı. Yani Icardi.
Canı isteyince sakat oluyor bir de Abubakar'ın öyle bir şey var.
<laughs> Ya bilemiyorum ya, çok zor karar bu.
Hangisini alırsın?
Bilmiyorum.
Oyuncu kalitesi olarak sence hangisi bir, bir adım önde?
Valla çok hepsi farklı santraforlar ya. Icardi ceza alanı içinde çok bitirici. Dzeko çok akıllı, fizik gücü, her an skor yapabiliyor. Aboubakar kendi kendine skoru değiştirebiliyor. Hepsinin farklı özellikleri var ya. Hepsini alırsın bence. Ya onu alırım, bunu alırım demek çok doğru değil.
Peki Mert mi, Livakovic mi, Muslera mı?
Yani o da zor ya. Hepsi bunların iyi kaleciler. Hepsi kendi milli takımlarının kalecileri. Ya bunlar zor sorular abi. Hepsini alırsın oynatırsın yani, ne olacak? Mert'i de ben aldım mesela Beşiktaş'tayken.
Evet.
Alırsın yani.
Sakat, ama sakatlandı galiba senin dönemin, yanlış mı hatırlıyorum?
Ersin'i de ben oynattım. Çaprazları koptu o sene.
Hmm, çok kötü.
İşte şey maçında hangi, hani içeride yenildiğim bir takıma yenildik. dört sıfır mı ne kaybettik ya. Golü çaprazı koptu. Kale boş kaldı. Gol attılar falan o maçta. Mert de iyi kaleci. Yani Muslera da çok iyi kaleci. Fenerbahçe'nin aldığı kaleci çok iyi kaleci. Hani bunlarla ilgili yani bu, buralarda onu alırım bunu alırım demek çok mantıklı değil ya. Yani daha böyle farklı isimlerde bu sorular sorulmalı. Hepsi bunların iyi oyuncular, iyi, iyi kaleciler.
Giresunspor maçıymış.
İyi, ha, evet, iyi kaleciler, iyi santrafor.
Gürler iyi ki varsın vallahi burada. <laughs> Bütün aklım ağzımıza gene Gürler yazıyor var.
Ya zaman geçtiği için maçları hatırlamak zor oluyor. Unutuyoruz bazen.
Evet.
O maçta çocuk Mert de tekrar futbola döndü ama toparlandı. Onun için de çok önemli. İyi de oynuyor. Milli takımda da oynuyor.
Hocam bu Balotelli ile senin aranda bir şey, bir gergin bir şey var. Bir o bir maçta sana bir hareketler yaptı falan.
Yok, hiçbir şey yok. Ben anlamadım. Bilmiyorum ben ne olduğunu. Sonra bana söylediler.
Hatırlıyor musun ya?
Ben onun için televizyonda bir şeyler söylemişim işte.
Hatırlıyorsundur muhakkak. Evet.
E, bunun kafasında sorunlar var mı falan filan gibi şeyler söylemişim.
Sen Beşiktaş'a bir almadın onu diye bir haber çıktı. Beşiktaş'a gelecekti falan.
Evet ben evet ben almadım zaten. Aynen öyle, almadım.
Ha, almadın mı sen?
Ben almadım.
Niye almadın?
Almadım. Ne işi var Balotelli'nin Beşiktaş'ta? Çok net cevap veriyorum yani. Bizim istediğimiz oyuncu değil bir defa. Ha, eski Balotelli oynayan, fizik gücü olan büyük takımda çok iyi oyuncu. Oyunculuğuyla ilgili konuşmuyorum. Bizim istediğimiz oyuncu değil. Adana Demirspor'da da çok başarılı olabilir, iyi işler de yapabilir. Hiçbir sorun yok onlarda. Ama benim santraforum değil. Ben daha başka santrafor istiyorum yani.
O da sahada sana orada bir öyle bir hareket yaptı. İşte onun üstüne muhtemelen. Benim bildiğim, hatırladığım öyle, öyle bir şeydi değil mi o? Tabii.
O işte onun karakteri yani, seviyesizliği. Demek ki bu kadar. Sahada kimse kimseye bir şey yapamaz biliyorsun. Herkes her türlü kabadayılığı yapar sahada. Onda bir sorun yok. O da kendi üzerine düşeni hangi ne düşünüp yaptı tabii bilemem onu ben. Sonuçta oyuncuyla benim muhatap olmam da çok doğru değil saha içerisinde tabii. O tarafı da var ama yani çok ya kendine yakışacak bir tavır yaptı ya. Çok sorun değil benim için yani.
İyi ki almamışım Beşiktaş'a diyor musun?
Tabii her gün diyorum.
Arda Güler'i sen söyledin gerçekten gideceği yeri. Daha geçen sene söyledin. Hepimiz de çok gurur duyduk. Şahane. Fakat Arda sürekli neden sakatlanıyor?
Olabilir, sakatlanabilir ya, futbolcu bu. Antrenmanlar ağır gelmiştir. Yani antrenmanda ters bir hareket yapmıştır. Sakatlanabilir oyuncu. Ya o, o, şimdi Real Madrid'de antrenmanlar kötü mü? Sakatlanmaması lazım o zaman. Real Madrid çok büyük kulüp. İşte antrenmanları da muhteşem olmalı diye. E sakatlanıyor işte bizim oyuncu. Sakatlanabilir hocam. İnsan bu ya. Her an bir yerinde bir şey olabilir yani. Arka adalesi atar. Ne bileyim ya çapraz bağları, bileğine bir şey olabilir yani. Bu futbolcu bu. Bugün sakatlanır. üç hafta sonra normale döner. Yine oynar. Çok abartıyoruz. Çok abartıyoruz. Her şeyi abartıyoruz.
Şeyi de maksimumda yaşıyoruz. Başarıyı da, başarısızlığı zaten başarısızlığı zaten saymıyorum.
Tabii.
Başarıyı da maksimumda yaşıyoruz. Biz çok uç noktalarda yaşıyoruz. Her şeyi uç noktalarda yaşıyoruz. Bu hiç iyi bir şey değil. Ben bu kadar uç noktalarda yaşamayı, başarı ve başarısızlığı çok sevmiyorum mesela.
Arda için nasıl bir Avrupa kariyeri görüyorsun sen?
Göreceğiz. Bekleyelim, görelim hocam. Niye sürekli yorum yapıyoruz yani çocukla ilgili? Bırakalım çocuk gitsin orada antrenmanını yapsın. Oynarsa zaten göreceğiz. Yok öyle oynayacak, yok böyle yapacak, yok antrenmanda şöyle yaptı, antrenmanda böyle yaptı. Ya bırakın da bir çocuk oynasın. Bir rahat bırakalım çocuğu bence. Bir orada bir oynasın, gelsin milli takımda oynasın. Önce oynaması gerekiyor. Anladın mı Candaş? Yani konuşmayla olmuyor bu işler. Biz konuşma tarafını çok seviyoruz mesela. Sürekli konuşuyoruz. Ya bir rahat bırakalım da insanlar işlerini yapsınlar. Bence en mantıklı tarafı bu. Çok eleştiriyoruz. Tabii ki eleştireceğiz ama boyutu olmalı diye düşünüyorum. Bir boyut olmalı mutlaka yani. Her zaman eleştirinin de, başarının da, başarısızlığın da bir kriteri olmalı. Bir yerde insanlar durmayı bilmeli. Biz durmuyoruz. Hoca kötü gidiyor, istifa etsin, gitsin. Öbürü oyuncu kötü oynuyor, ıslıklayalım, çıksın. Ya olmaz böyle. Futbol böyle yürümüyor. Avrupa'da böyle yürümüyor futbol.
Hiç yürümüyor. Evet.
Olmaz böyle. Maça gidiyorsan maç bir şölendir. Adam karısını alır, çocuklarını alır, maça gider, ne bileyim sucuk ekmek yer, mısır cipsi alır, kola içer. Eğlence bu yani. Orada gelip de millete haldır huldur isyan etmek bu eğlencenin dışına çıkıyor. Başka bir psikolojiye giriyor bu. İnsanlar orada sanki şey olmaya gidiyorlar böyle. Ne derler? Deşarj olmaya gidiyorlar sanki maçlara. Ya eğlenceye gidin. Bu spor. Bu bir eğlence. Bunu spor olarak görmemiz lazım. Çok uçlarda yaşıyoruz. Çok böyle bir yerlere her şeyi mal etmeye çalışıyoruz. Etmeyelim. Bırakın herkes işini yapsın. Futbolcular oynasın. Hocalar işini yapsın. Kimse istifa etmesin. Çalışsınlar. En azından bir süre. Daha kaçıncı hafta oldu mesela hocalar gidiyor patır patır.
Ya evet.
Yani bu bir tek Türkiye'de var ya.
Bugün galiba Emre Belözoğlu Ankaragücü'yle anlaşmış.
Ve Tolunay Hoca bıraktı işte. Emre Hoca gitti.
Tolunay Hoca.
Ona da hayırlı olsun diyelim. Çok çok ara vermedi. Çabuk başladı. İnşallah Emre Hoca da iyi bir hoca. İnşallah iyi yerlere gelir. Ama geleceği parlak mı değil mi onu bilmiyorum. Onu şeye sormak lazım.
Federasyona.
<laughs>
Arda Turan'ı nasıl buluyorsun? Çok iyi, çok iyi bir başlangıç yaptı.
İyi, çok iyi.
Geçen hafta yenildi.
Hocam çok iyi başladı vallahi.
Geçen hafta yenildi ama kendi de söylüyordu zaten yani hep kazanacağız diye bir şey yok diyordu.
Ya yenilsin hocam, ne olacak ya? Yani bir yerde kaybedeceksin. Futbol bu. otuz tane maç oynuyorsun, otuz beş tane.
Ama mesela Arda'nın takımının, Eyüpspor'un oynadığı futbol, şimdi ben bütün maçları az çok seyretmeye çalışıyorum falan. Süper Lig'deki birçok takımın, yani işte büyük takımları çıkaralım ki bazı büyük takımların maçlarında şeyinden de performansından da iyi bence. Ee, ortalama Süper Lig'deki diğer takımların oyunundan çok daha iyi bir oyun oynuyor.
Vallahi ben seyretmedim maçını ama e, skorlarını biliyorum.
Ben
İyi başladı Arda Hoca, iyi gidiyor. İnşallah o da kariyer planlamasını çok iyi yapar, doğru yapar. Yavaş yavaş e, yukarıya doğru Eyüp'le beraber Eyüp'ü de yukarıya çıkartır. Kendisi de yukarıya çıkar. Eyüp'le birlikte inşallah iyi bir yere gelir diye düşünüyorum.
Burak Yılmaz'a ne diyorsunuz?
O da Şenol Hoca'nın yardımcısı. Bilmiyorum tabii orada durumlar nedir. Burak da yeni başladı antrenörlüğe. Yani Burak'ın bilmiyorum geleceği parlak mı değil mi onu çok bilmiyorum ama İnşallah, inşallah iyi yerlere gelir diye düşünüyorum.
<laughs> Dön dolaş aynı yere geliyoruz abi. Sordum, bir daha sorayım. Galatasaraylılar size özellikle Galatasaray Manchester United birazdan bir saat sonra maç başlıyor. Ee, maça dair yorumlarınızı rica ediyorum.
Valla ben ümitliyim Galatasaray'dan söyleyeyim. Yani o Manchester United'ın o psikolojik e, durumundan Galatasaray'ın bu akşam faydalanabileceğini düşün. Kadroya baksana ya, on bir yabancı çıkar mı?
Bir kadroya bakar mısınız?
Çok merak ediyorum.
Bana bir kadroyu yazar mısınız?
Kadrolar belli olmuştur çünkü.
Kadroyu bir bana yazar mısınız?
Ben on bir yabancı diye kafamda kurdum çıkacağı kadroyu.
Herkes öyle bekliyor.
Yani iş bakalım öyle mi? Çok merak ediyorum.
Belki şey olabilir. Stoper'de Abdülkerim olabilir.
Nelson sakat mı? Öbür.
Ee, şimdi baksınlar da ona göre konuşalım.
Belki çünkü Zaha Maha artık oynamaya başladığına göre bence onları değerlendirir diye düşünüyorum. Ben Galatasaray'dan bugün böyle iyi bir oyun bekliyorum ya. Bugün Galatasaray bir şeyler alabilir yani benim tahminim.
Hadi inşallah. İnşallah.
Zaten buradan bir galibiyet falan alırsa bu grupta ikincilik çok sıkıntıya girer.